Birlikte Eyes oynuyoruz. Yanımda kuzenim var. Selam ver.
Evet, alo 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 ben.
Evet, bu korku oyunu fark ettiğiniz gibi. Buradaki amacımız durun mesela böyle Evet, torbaları toplamak şöyle.
Torbaları toplamak.
Aç, al onu.
Aldım. İki tane torba.
Ve bizi de öldürmeye çalışan bir can mislik bir şey var. Uçuyor hatta. Tamam. Ve yeteri kadar korkutucu bence. Neyse.
Burada iki torba daha buldum.
Gerçekten çok iyi o zaman. Bir an
O testere buldum. Testere buldum.
Testere mi? Çok iyi. Testere evet buradaydı. Ben öncekinde bulamadım ama bu sefer bulduğumuz iyi oldu. Her zaman olmuyor çünkü. Gel.
Burada bir yerde torba var mı?
Bismillah diye giriyoruz. Tamam, burası neymiş?
Üst kat.
Tamam, burası çıkıyor.
Aa.
Bismillah bismillah bismillah. Üstümüze şu anda. Bismillah bismillah bismillah. Neyse geliyor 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 geliyor.
Geliyor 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 Çok heyecanlı bu arada.
Evet, gördüğünüz gibi canavarımızı da görmüş olmalısınız. Beni takip etsin. Neredesin?
Ben buradayım.
Aa, çalabiliyoruz.
Çok kötü bir ses çıkarıyor. Aa, bu arada sayı buldum. Haso, Haso sayı buldum.
Çok iyi.
1 1.
Bir tamam, çok iyi. O bizim aklımıza durması lazım.
Bir torba daha buldum.
Bismillah. Ya yapma, çok geriliyor ortam. Bakalım neredeymiş bu?
Gidelim, gidelim.
Dur bakıyorum nerede olduğunu. Tamam, şu anda çöpçüklerin orada. Çöpçük. Neyse, ben şimdi bir tane ses animasyonu vereceğim. Tık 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 tık. Gel gel gel. Gel. Piş, piş, piş. Neyse. Devam ediyoruz. Burada mı? Bakalım. Hadi açalım şunu. Bismillah. Evet arkadaşlar, bu arada.
Aa, torbayı buldum. Torba buldum bir tane daha. Çikolata parçacıklı kurabiyeler. En azından onlardan geliyor.
Bismillah bismillah bismillah. Aa, aldı beni.
Ya oğlum sen niye ölüyorsun hemen ya?
Ya ben ne yapayım ya?
Abi saçma sapan oynuyorsun ya. Tekrar oynadı.
Neyse tekrar oynuyoruz. Arkadaşlar ilk oyunumuz yani.
Yine Haso yüzünden, yine Haso yüzünden.
Normal. Yine bana suçuyor ya. Delireceğim ben.
Oğlum ben de yakalandım canavara.
Neyse devam edelim.
Düzgün oyna.
Sen de selam verdin bu arada bana az önce. Yayın kesitinden görürsün.
İlk geldiğimde gösteriyor, selam veriyor zaten herhalde.
Merhabalar. Gel gel gel. Piş, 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 piş. Ve organize baba.
Bak bu sefer burada testere yok. Bu sefer yok.
İşte bak her zaman olmuyor.
Bıçak, bıçak var.
Onu alamıyoruz.
Burada bir şey yok.
Hmm.
Şu an Aa, şey var, harita var bak.
Ne? Evet.
Şeyin altında.
Biliyorum. Bakalım haritamız. Evet, yemekhane şeyi tamam biz. Neyse ya. Neyse geldik hadi. Aa bak şu yandaki gözleri al. Onun Bismillah.
Ben bir torba daha buldum.
Tamam. Dur bakalım burada var mı? Ha, ben bir tane daha buldum. Evet, ben de buldum. Şöyle bu neymiş? Al şunu.
Haso nerede?
Bakıyorum. Şu anda yukarı çıktı.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor, odadan çıkma sen. Odadan çıkma, geliyor bana geldi.
La ilahe illallah Muhammed.
Bana geldi, bana geldi. Woo!
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Ölüyorum. Oda, aa, testere buldum, testere buldum. Oğlum her seferinde oda değişiyor lan.
Nerede? O sanırım yukarı çıkıyordur.
Bir şey daha buldum bu arada.
Evet, o yukarı çıkıyor.
Torba buldum.
Bismillah bismillah.
Geliyor geliyor. Birimize geliyor şu an. Aa, bir numara buldum yine. Bir sayı buldum. Oha, burada iki tane bir adam bir tane kadın fotoğrafı var.
Ne?
Şu an nerede?
Tamam, ben çıkayım mı? Ben almaya gelmeyi düşünüyor musun? Neyse ben çıkıyorum.
Oha, bir torba daha buldum.
Bu arada arkadaşlar yanımdaki kişi kim diye sorarsanız kuzenim İvo. Siz İbo diyebilirsiniz.
Okey, bir torba daha buldum.
Aha, göz buldum, göz buldum, göz buldum.
Oha, topla torba topla.
Neyse. Bir an önce kurtulun.
Hasan nerede? Hasan nerede?
Göz buldum, ben aldım.
Hasan aşağı kadar gitmemiz lazım artık.
Tamam, o sanırım yukarıda, aşağı inelim biz.
Gel.
Gel.
Göz göz göz. Aldım, göz aldım.
Burası da çok korkutucu ya. Ben gidiyorum da bir şekilde gel, yerimizi kaybetmeyelim. Labirent gibi.
Kanka geliyor.
Nerede baksana.
Bir yerden gelecek.
Orada.
Nerede?
Oradan gelecek.
Gel.
Nerede?
Geldi. Ölme sakın. Sakın ölme. Geldi benim arkam. Arkamdan aldı direkt. Seni gördüm.
<laughs> Birini çıktın. Kaç. Burada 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 burada. Vallahi burada. Vallahi burada. Vallahi burada.
Sen nerede? Sen nerede?
Kaç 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 kaç. Kaç burada. Arkamızda. Kaç. <laughs>
Gittim ben köşeye. Kanka beni göster.
Kaçıyorum.
Abi ne alaka ya?
Ya of ya.
Kanka bu ne sesi ya?
Neyse. Devam ediyoruz. Devam ki.
Bu sefer yapmamız lazım.
İnşallah.
Bu sefer üst kat deneyelim.
Tamam, bu sefer üst katta. Oğlum bak birden bak bir yerden geliyor, bir yerden gidiyor.
Selam.
Bir yerden geliyor, bir yerden gidiyor.
Oğlum çok fakeliyor bizi bu arada. 3 torbayı direkt buldum bu arada ben.
Evet. Ne 3 tane mi?
3 tane direkt buldum.
Abu.
Oğlum ben oyunun prosuyum artık. Gizli kitapları buldum ben. Okey, sen diğer odalara bak.
Nerede gizli toş kitaplar, neyse.
Gel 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 gel.
Gel hadi ya.
Ice buldum. Ice buldum.
Oğlum işimize yarar.
Bir torba daha. Hadi buradan lütfen testere gelmedi.
Bir nerede olduğuna baksana.
Ha, nereden bakılıyor?
Bak o göze gel, göze basacaksın. Görülüyor oradan.
Aa, üst kata çıkıyor. Geliyor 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 geliyor.
Aa, geliyor valla. Ben böyle buraya saklandım arkadaşlar. Yere bakıyorum. Çok güvenli oldu. Bismillah bismillah bismillah. Ya of.
Keltoş. Bak sen keltoş.
<laughs> Sen de öylesin. Parlıyorsun. Ortalık parlıyor senin yüzünden. <laughs> Neyse.
Haso ben buldum.
Ne?
Alt kat, üst katta, üst katta, üst katta. Yürü yürü yürü. Çabuk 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 çabuk.
Organize. Bu arada sadece kaçarken koşmayı kullan. Bismillah bismillah.
Geliyor geliyor geliyor. Ananı. Geliyor.
Mutfağa gir, mutfağa mutfağa.
Işıklar yanıp sönüyor ya, o zaman geliyor.
Hı hı.
Kanka göz bulmamız lazım abi.
Bende var bir tane göz.
Baksana.
Şu çöpçüklerin olduğu yerde bir de varil var. Anlamadım nerede olduğunu ya.
O benim önümde direkt.
Ezberlemek gerekiyor bu arada nerede olduğunu. Yani haritayı ezberlemek gerekiyor.
Geldim yanına geldim, gel.
Şaka yapmıyorum.
Gel. Aso gel.
Dur sıkıştım. Geliyorum. Gel. Ondan korkan onun gibi olsun.
Göz şu kapıya gel. Bir şey yok. Aso üst katta mı alt katta mı? Geldi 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 geldi.
Fark ettim geldi.
Burada benim burada mı? Benim burada değil sanırım. Abi kapıyı açamaz değil mi?
Açamaz. İkimiz gitti. Kapıyı açamıyor. Ondan dolayı kapılar en güvenli yerler bizim için.
Kapı aldım.
Aga ben mutfakta takılı kaldım.
Sen niye mutfak?
Şarap var. Şarap işim. Glup glup glup.
Oğlum ben burada şey buluyorum bak o kadar. Sen hiç bok yapmıyorsun ya.
Ya yapamıyorum. Abi yer aç lan yanlış.
Ben bir tane daha buldum ben. Nerede? Gözüm var mı?
Benim gözüm yok.
Benim de yok.
Ben çıkamıyorum. Kapının önünde. Gitmiş olması lazım.
Nasıl kapının önünde oğlum? Yok kanka. Çık. Çık. Çık artık.
Çıktım.
Geliyor bana. Kapının arkasında bekliyorum. Sen öldün.
Koşuyorum. Koş koş koş. Sonunda bismillah bismillah bismillah.
Kanka benim burada. Aa çok heyecanlı. Oğlum sesleri. Kanka nerede bu ya? Benim adam niye böyle sesler <laughs> çıkarıyor?
<laughs> Korkuyor ondan.
Oğlum.
Bismillah. Ben 34 saniyenin dolmasını bekleyeceğim. O koşma şeyle daha hızlı kaçabiliyorum bu arada.
34.
Strese gerek olmuyor. Hacı. Beni bekle, ben merkezdeyim. Abi biz buraya gel. Burası merkez.
Biz bu. Oğlum burası merkez.
Aha, ben yandaki yerde beklemişim. Ay. Aa, biz burada bir şey açmayı mı unutmuşuz? Bana mı öyle? Aa bak Kur'an-ı Kerim.
Hani?
O ya Rabbi. Bak burada. Şurada. Alabiliyor muyuz? Neyse öpeyim bari.
Alamıyoruz.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Kanka göz bul, göz bul.
Ya göz bu odadan çıkmaz. Dışarılarda o koridorda.
Gel.
Ve koridorlar da hiç güvenli değil.
Gel.
Gel. Biz gideriz ormana dekorana.
Önden önden sen senin şeyin yayının ya önden. Abi geliyor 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 abi geliyor abi geliyor abi abi geldiler abi.
<laughs>
Abi. Of, bir tane kapının birine girdim.
Oh. Ben de bir şey girdim de o orası.
Abi kapı açık yanlışlıkla ay kapanmıyor kapı kapı kapı.
Eski bir küre var. Burada ben onu aldım bakıyorum. Bir numara buldum ben yine. Ben şunu döndürmeyi çok sevdim.
Oh, çok korktum.
Bak stresim böyle gidiyor.
Oğlum.
Sen gelsen en ortadaki yere. Aa bak burada açmadığımız yerler.
Arkanda canavar var.
Testere buldum. Testere buldum. Çok iyi bu bizim.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim. Yani aşağı kata, oğlum üst kata çıkalım artık.
Neyse devam edelim.
Üst katı kimse görmedi.
Yanlışlıkla bastım bence de. Hadi gel gidelim.
Gel. Hız. Ben koşuyorum.
Ben koşamıyorum. Hayır kanka koşma.
Gel. Gel.
Gel çıkalım.
Aa göz mü? Göz buldum.
Nerede?
Bakıyorum. Geliyor. Geliyor. Buradaki kapı, buradaki kapı gel, buradaki kapı, buradaki kapı.
Hadi.
Kapat.
<laughs> İçimde. Çık içimden çık. Ah.
Oğlum çok çok değişik gözüküyorsun bu arada.
Sen de.
Güven.
Sen benim geyik kesitinden bakarsın da.
Gel.
Kapıyı açtım.
Gel gel.
Bismillah, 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 bismillah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah vallahu vallah.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Hadi.
La ilahe önden gitsen bismillah.
Kanka senin önden gitmen lazım.
Hı hı, aslında haklısın. Neyse. Gel senin saklandığı yer.
Oğlum ben buradaydım az önce var ya, buradayken canavar arkamdaydı.
Canavar. Bakamıyor muyuz dışarıya ya? Aa göz vurdum. Buradaymış göz. Bakalım neredeymiş. Bakıyorum, hazır mısın?
Bak.
Dikkatli bakalım bu sefer.
Bak. Nerede?
Nerede? Bodrum.
Alt katta, alt katta.
Bodrum.
Üst kata çıkmamız lazım. Koş. Koştum ben. Ben kaçtım. Üst katın yerleri bak karo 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 karo.
Hı hı. <laughs> Karakol. Bak burada altın varmış.
Aa tuvalet. Medik.
Ne?
Medik çantası buldum.
Medik ne oğlum?
Ona ışığı açtım. Oğlum. Geliyor. Geliyor. Aa çömelemiyor muyuz?
Hastane sınıfı ilk yardım çantası.
<laughs>
Hastane sınıfı. Neyse gel burada duralım.
Aa tuvaletten şey buldum.
Ne?
<laughs> Tuvalet klozetin içinden çanta buldum. Torba, 9 tane torba.
Kapatalım da fare falan gelmesin.
<laughs> Kokmasın kokmasın. Ben dur dur.
Işığı açtım. Kapandı ışık. Açıl. Cinler gidin. Gidin.
Kış kış cinler kış kış.
<laughs>
Gel gel. Gel. Karşıdaki odaya geçtim ben.
Oo, gazete buldum. Bakıyorum beyaz.
Ben numara buldum bir tane. Aha. Ürkütücü. Aa, buldum iki tane daha. Fare zehri var. Bir de bu neymiş? Ne? Lan bassana bas.
Ürkütücü şişe. Gel gel gel. Şimdi sağa koşacağız, tamam mı? Takip et. Koşman doğru mu? Gel.
Doğru. Hayır, koşmayacağız.
Gel koş. Bir odaya girdim ben. Oh. Torba buldum. 4 haneli kod mu dedi. Sen hangi sayıları buldun?
Bir buldum bakayım. Bak şu neredeydi? Şurada şu Z var ya. Soldaki solundaki.
Hani?
Ona basın, yok bu değilmiş. Nerede? Eşyalarda da olabilir. Yok. He, şuna basıyorsun.
Kankacığım. Oo, plak çalar.
Evet. Çal onu.
Açtım.
Kapattım.
Bekle, ban yiyeceğiz oğlum. Oha gel.
Dur.
Aa, torba buldum, torba buldum. 24 saniye sonra koşacağız. Allah'ım.
Sen mi yaptın?
Bilmiyorum. Oha oha. Az önce şöyle yaptım bak. Avuçlamaya çalıştın sanki.
Geliyor burada. Beni takip et deme ya. Yeter, bir mesaj atma.
Koşman da oldu mu?
Hadi hadi hadi.
Koşman da oldu mu?
Hayır, gitmesi lazım buradan. Bizi alabilir. La ilahe illallah.
Aa, gözün var mı gözün?
Ne?
Gözün.
Yok. Ama burada olduğundan eminim, bak ışıklar sönüyor. Bunlar sarsıldı ve benim üstüm düş.
Kapıyı açtım, bir tane kapıyı açamadım. Cam ne böyle? Okey, hadi gidelim. Burada değil artık. Gel 3 2 1.
Ondan buyursun.
Koşuyorum. Oda yok, oda yok, oda yok, oda yok. Oda yok. Geliyor, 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 geliyor. Aman avradım, ben öldüm sanırım. Bir tane torba buldum. Oğlum ben çok değişik bir yerdeyim.
Ben arkana geliyorum. Ben de göz gördüm. Onu alamadım.
Ananı avradını, buradaymış ya.
Hayır.
Buradaymış ya. Abi bu ses.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun.
Abi. Abi pustum, anam anam önü, anam önü, anam önü.
Biz de yorulduk, evet. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay tatlışlar.